Bir de maymun yalakalar var. Bu yalakaların işi, gücü iş yerinde yalakalık yapmış oldukları yöneticilerini güldürmeye çalışmak. Bunlara sorsanız ki ya sen bu şirkette ne iş yapıyorsun? Senin görev tanımın nedir? Tavırları şöyle. Aa, benim yöneticime şaklabanlık yapmak gibi, maymunluk yapmak, soytarılık yapıp onu güldürmek gibi çok kutsal bir görevim var. Bundan daha önemli nasıl bir görev olabilir ki? Bunların beyni böyle çalışıyor. Bunlar gidiyorlar yöneticilerinin dibine sokuluyorlar. Başlıyorlar yöneticilerine bir şey anlatmaya. Aslında hiç de komik olmayan bir şeyi çok komikmiş gibi anlatıp kahkahalar patlatıyorlar. Eğer ola ki yöneticisi de bunun gibi bir salaksa ve kahkaha atıyorsa inanılmaz mutlu oluyorlar. Ah başardım, yöneticimi güldürdüm. Ola ki yöneticisi gülmese bu sefer güldürecek bir şeyler arıyorlar ısrarla. Çünkü bunun görevi yöneticisini güldürmek. Bunun dışında herhangi bir düşüncesi yok. Bunların şöyle bir düşüncesi yok. Ya ben bu iş yerinde çalışıyorum, bu iş yerine benim bir gram katkım olsun. Hayır. Bunlar yöneticilerine soytarılık yapıp yöneticilerini güldürdükleri müddetçe kendilerini inanılmaz başarılı hissediyorlar. İş yerinizde buna benzer maymun yalaka bir mesai arkadaşınız ya da arkadaşlarınız varsa bunları gördüğünüz zaman yapmanız gereken şey birkaç tane çekirdek atmak.